Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Araca özel ürettiğimiz sürgülü kapak ürünlerimizi bu videomuzdan detaylı inceleyebilirsiniz. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Konuğumuz Tata Xenon aracı. Sürgülü kapak ürünlerimiz alüminyum malzemelerden üretilmiştir. Statik toz boya ile boyanmıştır, böylelikle korozyonu önleyecektir. Araca bağlantısı 4 adet klip ile yapılmaktadır. Ürünü iyi bir şekilde montaj yapıldığında su sorunu olmayacaktır. 3 kademeli ileri geri yaparak sürgülü kapak ürünümüzü kullanabilirsiniz. Sürgülü kapak ürünleri isterseniz kilitli, kilitsiz veya merkezi sistem kilitli bir şekilde araca uygulanabilir. Sürgülü kapağın yan bölümlerinde su kanalları ile tahliye yapılır. Burada bulunan su ürünün ana gövdesinde bulunan tahliye hortumları ile dışarı atılmaktadır. Ürün demonte bir şekilde gelmektedir. Sipariş oluşturmadan önce aracınızın yılı, markası ve modelini bize iletebilirsiniz. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Diğer hizmetlerimizi incelemek için global web sitemiz olan www.atesmotors.com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz.